Anne benim gördüğümü görüyor musun?
Noob ve Pro, ana ne işleri var orada?
Ben de anlamadım. Noob amca, Pro, sizin burada ne işiniz var?
Zombi baba bana katıl ve birlikte yapı kapışmasının şampiyon olalım.
Zombi baba, Noob ne dediğini bilmiyor dostum. Sen benim adamımsın, bana katılmalısın.
Ne oluyor be?
Neyse küçük zombi buradaymış. Küçük zombi sen gel benim yanıma.
Ben hiçbir şey anlamadım ki ana, ne oluyor?
Vallahi beynim şu anda turşu oldu. Kanka kısacası anlatayım sana. Burada yapı kapışması oynanacak ve altımızdaki bu renkli bloklarda yaptığınız yapıların puanını belirleyecek. Kırmızı çok kötü, turuncu biraz iyi, sarı iyi ve yeşil de çok iyi.
En iyi puanı alan on milyon doları kazanacak.
Ana on milyon dolar mı?
Baba üzgünüm ama on milyon doları seninle paylaşmayacağım.
Hadi be oradan. Sen kazanamayacaksın ki. Asıl ben seninle paylaşmayacağım. Hadi kanka, şu düğmeye basın da hangi yapı yapacağınızı görelim. Düğmeye bastım. Ana Hello Neighbor.
Komşu.
Ee, komşuyu demek tanıyorsun.
Ana tanımaz olur muyum? Hem de çok iyi.
O zaman gitti alanına yap. Pro, ben şimdi nasıl yapacağım Hello Neighbor'ı? Kanka korkma. Sana ben bir hile kodu vereceğim ve onunla hızlı bir şekilde yapacaksın. Gerçekten mi la? Bağırma lan, duyacaklar. Çete slash hello neighbor yaz. Yazdım. Şimdi arkana bak. Ana! Aa, Pro, bu nereden çıktı böyle? Sana bağırma dedim zombi baba. Ayıkacaklar, sus. Eğer on milyon doları istiyorsan ayak uydur. Tamam be tamam. Ana bu gerçekten de Hello Neighbor arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Şunu bir post bıyığını yerim. Kaşlarına bakın. Gözlerinin yeşilliğine bakın. Ana su yeşili aynı. Vallahi yeşile boğulurum. Bu arada arkadaşlar kanalımızın izlenmeleri bayağı bir azaldı. Lütfen izlenmelerimizi tekrar yani düzeltmek adına aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı ne olur unutmayın. Çünkü gerçekten çok üzülüyoruz yani çok fazla video yapıyoruz sizin için, uğraşıyoruz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığını vermek için like atın, abone olun. Bir bakayım şu küçük zombi ne yapıyor? Gizliden şöyle bir gideyim. Ana Noob amca görmesin ha beni. O ne öyle?
Noob amca nasıl gidiyor ayakkabısı, iyi oluyor mu?
Fenasın, başa belasın. O zombi babayı yeneceğiz.
On milyon doları asla alamayacak. Ben alacağım. Hello Neighbor'ımın tek kafası eksik kaldı. Dur şöyle bir saç yapayım da kel olmasın. Ana Hello Neighbor kendiydi değil mi zaten? Yine doğru kendiydi la o.
Manyak mısın küçük zombi? Hello Neighbor'ın orman gibi saçları var oğlum.
Ana zaten biliyorum da bir dur. Ee, ağzını yapayım şöyle bir. Sonra da göz ekleyeceğim, dur. Sırıtsın mı, sinirli mi baksın? Ee, sırıtsın ya. E şöyle dişleri de çıksın ortaya. Burada bir eksiklik var ana, bıyığını koymayı unuttum. Onun post bıyığı var. Der şimdi oldu işte.
Ana o ne öyle? Aa, küçük zombinin yaptığı Hello Neighbor. Benimkisine ne kadar da çok benziyor. Ama çok dandirikten olmuş. Yapı kapışmasını benim kazanmam gerekiyor. Ana ucunda on milyon dolar var. O yüzden risk alamam. Görünmezlik iksiri, portal silah. Küçük zombiyi şimdi Mars'a yollayayım da aklı başına gelsin. Şimdi tam şöyle Neighbor'ın göğsünün ortasına bir portal. İkinci portalı da anda şuraya. İşte açtım.
Şu saçı şey birazcık daha dikleştireyim. Tamam işte şimdi oldu. O ses de neydi ana, ne oluyor be? O ne öyle? Ulan değişik bloklar görünüyor. Lan Mimi'nin bağım içi gözüküyor buradan. Aa! Lan! Neredeyim ben?
İşte hedeflerime ulaştım. Küçük zombiyi yolladım.
Lan arkamdaki portal deliğine kayboldu, imdat!
<laughs> Şuna bakın. Onu ta nerede bıraktım. Şimdi koşsun bakalım elin Ekbar'ına doğru. Zombi baba, hile yaptığımızı anlayacaklar. Abartma istersen. Doğru diyorsun. Hemen sütümü içeyim. Zaten zaman da bitti. Tamam. İşte bu kadar.
Eh, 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 eh.
Küçük zombi iyi misin oğlum?
Hiç iyi değilim. Benim barımın içinden bir delik çıktı, içine atladım. Beni ta uzaklara götürdü.
Vah vah vah, sana ne kadar yazık öyle. Şimdi senin yaptığın Hello Neighbor bu mu?
E bu ne olacak?
Yani şimdi Hello Neighbor'ın bir kere pantolonu böyle değil yani. Pantolonu böyle desenliydi. Üstündeki siviti bile böyle açık mavi değildi. Böyle birazcık daha kapalıydı. E, gömleği biraz benzemiş. Eli de aynı şekilde.
Sen bıyığına bak, bıyığına.
Hı, bıyığı da işte. La gözleri pörtlek değil ki la Hello Neighbor'ın pörtlek yapmış. La saçı da hiç böyle değil. Oğlum kusura bakma ama ben senin Hello Neighbor'ına e şimdi çok kötü de vermek istemiyorum ama
Sen zaten çok kötü veremezsin. Ben senden çok iyi yaptım, eminim bundan.
sen öyle san. Ben yine de sen biraz emek verdiğin için sana biraz iyi veriyorum. Al buyur.
Aa, biraz iyi be.
Yani bu yaptığın yapıyı anca bu. Sen bir de benimkine bak.
Sen ne yapmışsın ki? O ne be?
<laughs> Hani şaşırdın değil mi? Tabii şaşırırsın. Baksana benim Hello Neighbor'ımın bıyığı gerçek, kaşları gerçek, gözleri, gömleği, üstündeki hırkası saatine kadar.
Bunu sen yapmış olamazsın.
Onu zombi baba yaptı. Gözlerimin önünde uğraştı iki saat. Evet, iki saat uğraştım ben ona.
Küçük zombi gel buraya. Şimdi ona kötü vereceksin, tamam mı? Eğer kötü vermezsen kaybedeceğiz.
Ama yaptığı yapı bizimkinden daha iyi Noob amca, bu haksızlık olmaz mı?
Sen beni dinle.
Siz aranızda ne konuşuyorsunuz lan fısır fısır?
Hiç.
Hadi şimdi benim puanımı ver.
Um, ne versem ki, iyi mi versem, çok kötü mü versem, yoksa çok iyi mi?
Tabii ki de çok iyi vereceksin bak.
Aa, sana ben çok iyi vermeyeceğim, sana iyi vereceğim.
İyi mi dedin sen? Ne iyisi be? Çok iyi hak ediyordu benim yapım.
Sus bir sus, bunu aldığını şükret.
Aa, bitti senin işin bu sefer var ya, hiç acımayacağım.
Göreceğiz onu. Düğmeyi basma sırası bende. Ana Coca-Cola tırı.
Coca-Cola tırı mı? Ne alaka? Hani gerçekten de Coca-Cola tırı.
Ver onu bana.
Al be, sende kalsın, boş kağıt sonuçta.
Küçük zombi şunlara iyisinden bir Coca-Cola tırı yap da beyinleri dursun.
Aklımda çok iyi bir tır var Noob amca, o iş bende.
Hı hı, siz öyle konuşmaya devam edin. Zombi baba yaklaş. Pro, şimdi ne yapacağız la? Bu elin bir kadar kolay da değil. Kocaman Coca-Cola tırından bahsediyoruz. Şimdi çete slash Coca-Cola tırı yaz. Emin misin bundan? Bak hile yaptığımız anlaşılmasın sonra. Sen beni dinle. Çete yaz. Tamam. Ee, slash Coca-Cola tırı yapıştırdım. Dön bakayım arkana. Ana Pro, sen ciddi misin? Bu tır da ne böyle ana kocaman? Oğlum sen benim sözlerimi dinle, hayatını yaşa. Git de şu tıra bir bak şöyle yakından. Ana şunun jantlarına bak, tekerine bak. Kafam kadar. Kafamdan da büyük. Kocaman resmi, şunun dodiğine bakın kocaman. Hı, aynasına bakın. Ha bir de içi de var. Bir saniye. Ee, direksiyon. E, bu ne la? Müzik çalar herhalde sanırım da. E, ben bu koltuğa oturup nasıl bu tırı süreceğim la pro? Oğlum o tır sen sür diye mi yapıldı ha? Ne bileyim yani bir Coca-Cola tırı da sürmeyi isterdim. Aa bakın Coca-Cola yazıyor. Ben niye şimdi böyle dediysem? <laughs> Ana neyse la boş verin. Sanki söylememişim gibi davran arkadaşlar. Durun la. Acaba kasasında kola var mıdır? Ee, Kasa bomboş la. Hiç girmeseydim daha iyiydi. Kapat şurayı. Bence benim tırım yani kesinlikle çok iyi hak etti. Yani küçük zombinin işi zor. Asla bu Coca-Cola tırından daha iyisini yapamayacak.
Acaba altı teker mi yapsaydım yoksa dört teker mi? Ya şimdi dört teker koydum da aa, tır için altı daha mı iyi olurdu ki?
Küçük zombi altı fazla olur la. Sen bir dört tekeri yap da hele bir görek.
Yapıyorum işte Nub amca, acele ettirme beni, bir dur hele. Benim Coca-Cola tırım hazır ama tabii ki de bazı eksikleri var arkadaşlar. Şu çıkış rampasını önce bir yapmalıyım. Daha sonrası içini yapacağım da dur. Şu garaj kapısını şöyle koyayım da benimkisi sonuçta böyle açılabilir olacak bakın. İşte böyle. Şimdi içi çok boş kaldığı için ben şimdi buralara birazcık dekor yapacağım. Mesela şöyle bir akvaryum. Ee, daha sonra burada bir televizyonum var. Şuraya bir çekmece. Ee, üstüne çalay saat. Başka neyim varmış? Ha bak yatağım. Bu benim en sevdiğim yatağım, biliyor musunuz? Ee, şuraya da kıyafetlerim. Tamam. Coca-Cola tırımın içini fazla boğmaya gerek yoktu. Kapısını kapatayım da şimdi hırsız mırsız gel çalmaya çalışır. Nub amca nasıl olmuş Coca-Cola tırım?
Lan küçük zombi sen ne yapmışsın lan böyle destan yazmışsın oğlum. Biz bu Coca-Cola tırıyla var ya alamayacağımız tır yok.
Ben de öyle düşünüyorum Nub amca, biz kesin kazanacağız.
Siz öyle sanın. <laughs> Kerizler bizim tırı daha görmedi. Süre de zaten bitti. Ana sen şimdi bu tırı mı yaptın?
Şaşırdın değil mi? Gözlerin açıldı birdenbire.
Ana evet de çok şaşırdım. Ne demişsin? Çaktırmayın.
Ne diyorsun la?
Yani tırın diyorum acayip güzel yani fantastik bombastik olmuş diyorum da. Bu ne la böyle? Hi, kapıya bakın, tahtadan kapı. La bu ne la şimdi?
Burası şoför tarafı. Ne oldu, ne bekliyordun?
Sen peki bu tırın sürekli önünü nasıl görüyorsun?
Ne bileyim ben be, ben sürmüyorum ki.
Sürse şaşırdım zaten. Başka yok mu la, sadece kola yazmışım buraya.
Sen arkasını görmedin, gel gel.
Hani arkada ne varmış ki la? Akvaryum, televizyon, çekmece, yatak ve kıyafet. Yani bu muydu?
Daha ne bekliyorsun da Coca-Cola tırımdan?
Ne bileyim be, yani insan buraya bir kola mola koyardı içmelik de. Senden ne gelir la cimri seni?
Bir senin tırını görelim bakalım.
Gel gör bakalım. Şimdi benim tırımı görünce acayip şaşıracak arkadaşlar.
Hani nerede tırın?
İşte burada.
Aa! Ne?
<laughs> <laughs> Konuşamadı bile garibim. Gel gel. Sen şu tırın farlarına bak. Ön ızgarası. Gel gel bir de sana iyicini göstereyim.
Bu, bu, bu tırı sen yapmış olamazsın, imkansız.
Her şeyin bir imkanı vardır oğlum. Gel sen şuraya. Bak direksiyonu, koltuğu.
Çok güzel olmuş.
Tabii çok güzel olacaktı. Ben senin gibi yani dandirik yapmam. Gel gel sen bir de şuraya bak.
O ne öyle? Onun dorsesi ne kadar uzun. Ona Coca-Cola yazısının aynısını tıpkısını yazmışsın buraya.
Tabii yazacaktım. Sonuçta bu Coca-Cola tırı. Yani senin gibi kola yazıp yani geçemem. Kusura bakma. Yani ben elit bir zombi babayım.
Kasanı aç da kasanı görek.
Yani şimdi kasamı açacağım ama yani aklım beynin uçabilir. Gel bakalım.
Bu ne la bomboş kasa?
Dedim sana aklım beynin uçar diye.
Hiç de uçmadı. Hani kola yok, kola nerede?
Bir de kola mı koyacaktım? Bir yürü gitme. Tır hak ettik de kolası kaldı. E nasıl buldun tırımı?
Şey, çok güzel.
O zaman çok iyi verirsin artık değil mi yani? Bence çok iyi vermelisin.
Mecbur artık vereceğim.
<laughs> Arkadaşlar şu anda küçük zombiden önde gidiyorum. Şimdi küçük zombi çok iyi verdiği zaman hem iyi puanım var hem çok iyi puanım var. Küçük zombi ise biraz iyi var. Ama küçük zombi puanlamayı unuttum. E şimdi küçük zombi diğerine göre bayağı bir benzettiği için ben ona bu sefer iyi vereceğim.
İyi mi? Çok iyi ver.
Nereye çok iyi vereyim ben? Sen iyi bir hak et önce. Hadi sana küçük zombi bize çok iyi vermelisin.
Hayır küçük zombi çok iyi verme sakın.
Nub amca görmüyor musun? La kocaman tır yapmışlar. Hak ettiler, vereceğim.
Hadi hadi uzatma da bir.
Al be al.
Sağ ol.
Çekilin kenara be. Zombi babanın kazanmış olmasının imkanı yok. Bu tırın normal elle yapılabilmesinin mümkünatı yok.
Sen ne dersin noob? Zombi baba o tıra on iki saat uğraştı.
Pro, herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın koçum.
Ne diyorsun lan sen?
Ne oluyor be? Nub amca kavga etmeye değmez. Boşver şunları.
Noob amca ne yapıyorsun lan? Buradan uzak dur.
Hileciler sizi! Küçük zombi bunlar hile yaptı, görmüyor musun? Bu tırı yaptık diye yalan söylüyorlar.
Ne oldu lan, hile yaptıysak yaptık.
Aa, ne dediğini duydun mu? Yine yapmışlar.
Lan pro ağzına mukayyet ol lan, ne diyorsun sen? Aa, pardon zombi baba.
Hileciler sizi! Hile yaptığınızı biliyordum. Küçük zombi gel çabuk. Hemen şuradan çok iyi puanları al ve bize ver o puanları. Ben de şunlara çok kötü vereceğim full.
Ne yapıyorsun Noob amca?
<laughs> Keşke Pro sana hiç uymasaydım. Hay ağzıma eşek arısı soksun. Keşke demeseydim. Sus be sus. Senin yüzünden gitti tüm puanlarım. <laughs> on milyon doları sahibi küçük zombi oldu.
Hile yapanın sonu hep kötüyle biter. Bunu hiçbir zaman unutma baba. on milyon dolar para ödülüm yaşasın.
Oğlum bir milyon da bana ver la, yazık.
Tek bir zırnık koklatmam sana. Al şunu, al da dondurma yersin.
<laughs> Ne bir dolar.
Ne gözü nasıl da açıldı da parayı görünce.
Evet arkadaşlar, bugün küçük zombiyle yapı kapışmasında Coca-Cola tırlarımızı kapıştırdık. Keşke Pro ağzından kaçırmasaydı ile yaptığımızı, yoksa anlamayacaklardı.
Ben zaten anlamıştım ki.
Ee, anlamıştın. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.